Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Spider oynuyoruz Roblox'ta. Bakalım neler varmış. Allah geldi. Ben de neden her oyun Rusça gösteriyor? Ben bütün oyunları Türkçe yaptım oynadıklarımı. Neden? Neden kardeşim? Yeter artık be. Allah. Düştüm ben. Of be, hep düşüyorum arkadaşlar. Hep hep hep. Bıktım artık ya. Allah, böcek miydi? Yanlış görmedim değil mi? Yanlış görmedim. Yanlış görmedim. Şimdi beni bir saat kovalayacak arkadaşlar. Bir saatten sonra göreceksin. Allah, oradan geliyormuş, oradan geliyormuş, oradan geliyormuş. Ben o zaman kendimi buraya sıkıştırayım. Görecek. Vallahi görecek o beni. Herhalde yok ya buralarda. Evet, yok bence, yok yok. Yok yok arkadaşlar, yok. Şimdi biz buradan mavi anahtarı açtık. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan bakarsak ben bir şeyler bulamadım da. Allah! Allah Allah, geliyor geliyor. Allah'ım ne olur gelme, ne olur. Ne olur ya, ne olur ne olur. Ne olur bir tane ben mi kaldım bu oyunda ya? Ne olur ne olur ne olur ne olur gelme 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 gelme. Hadi ya hadi ya gelme. Hemen şöyle bakıyorum da hiç kimse gelmiyor. Hemen şöyle gideyim. Şuradan başka bir şey var mı burada? Bakalım bunu açmışlar mı? Aa, açmamışlar. Ben orada Levi miydi neydi? Öyle bir şey gördüm. Hemen onu götürüyorum. Açıyorum. Şöyle bakarsam nerede bu? Yok buralarda. Bakın arkadaşlar şuradan git. Allah, oradaymış oradaymış. Git ya git, ne olur git. Bye bye, ben. Allah, son anda yakaladı ya, son anda arkadaşlar. Son anda yakaladı beni. Of ya. Oyun bitti. İkinci tura geçiyoruz. 5 tur falan oynarız ya da 3 tur olacak galiba. 4 tur falan işte oynarız. Şimdi sadece ikimiz miyiz? Hayır, burada da birisi girdi. Bu yeni katıldı, bu da galiba. Ya da ben bunu gördüm. Neyse, bunu hem katıldı hem katılmadı diyelim. Çünkü ben bunu görmedim. Görmedim de sayalım. 13 saniye kaldı. 13'ten 10 saniye geçtim. 7 saniye, 6 saniye, 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye, 2, 1, 0. Ben yine dualarıma basıyorum, ben olayım. Evet arkadaşlar, ben dualarımı yaptım. İnşallah da ben olurum.
Hadi hadi. Yes be. Her şeyi başarıyorum burada ya. Örümcek olmak istedim, oldum. Şimdi arkadaşlar ikinci turumuzdayız ve ben ikinci turda oldum. Hadi herkes bassın. Oyuna hemen hızlı başlayalım. Ama ben 8-10 saniye falan 20 saniye kalacağım. O lobi gibi bir şey var orada. Ha, şöyle arkadaşlar bakın, burası lobi gibi. Amacın öldür. Tabii ki de onları yiyeceğim yiyeceğim. Bu mor yollar sadece sana görünür. Duvarlarda tırmanmak için bunları kullan. Oyuncuların tuzağa düşmesi için ağ yerleştir. Yukarıda daha bir tane söz olması lazım galiba. Evet. Yükseklikten hiçbir şey. Hadi başlıyoruz. İlk önce şuradan ben merdivenden çıkacağım. Şöyle şuraya hemen gidiyoruz. Aa, burada yol varmış. Aa, o zaman buranın hilesi var. Gerçekten hilesi var bakın. Şuradan giderim artık ben. Yine de şuraya bir toz koyayım. Ondan sonra düşerken buraya gelecekler. Burayı da koyayım. Ben hemen güvenli güvenli başlıyorum kardeş. Şuraya da koyayım. Bunlar buradan inecek ya. Kalacaklar orada. Şöyle şuradan da şuradan da bir tane. Aa, çok uzaktan koymak lazım. Bir tane de şuradan arkadaşlar. Düşemezsin. Aa, düştü. Gerçekten düştü. Nasıl koydum ki ben oraya, neyse. Şimdi buradan geçemesinler. Ondan sonra seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Yemedim. Şuradan da geçemesin. Hadi ya. Heh, yedim. Kaçma kaçma ne olur. Tamam, yedim. Nasıl kaçıyor? Böyle bir şey mi vardı? Ben çok uzakta değildim. Tam üstündeydim. Neyse, tam üstünde değildim. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi bunu da yiysen ne olur? Oyun biter galiba. Ya da 3 tane daha var. 2 tane falan. Oo, iyi ilerliyorlar. Daha pilav bulamamışlar. O kız neredeyse ilişti. Ağlarımı açıyor. Hayırdır kardeş, sen kim oluyorsun? Ağlarımı açtı gitti kız. Ağlarımı açtı gitti kız. Tamam, sen de bittin. Kaç kişi kaldı? Oyun mu bitti yoksa? Bir tane daha kişi vardı, evet. O nerede acaba? Evet. Bir tane daha kişi var bence. Şurada şurada. Hadi ya, sen de kendini bana. Kaçıyordu arkadaşlar. Son an yakaladım. Bitti herhalde, değil mi? Evet. Şimdi üçüncü turdayız. Çok hızlı hızlı gittik bu arada üçüncü tura.
Aa, oyuncular bekleniyor. Evet. Girdim. Bir tane de girsin. Bir tane de girsin ne olur. Bir tane de girsin. Bir tane de girsin. Çıkıyor ya, ben diyorum bir tane de girsin, çıkıyor. 14. Neyse ben şimdilik videoyu kapatayım, ben yeniden başlatacağım. Arkadaşlar iki kişi kaldık. Allah'ım yine ben. Ben dualara başlıyorum. Hadi ya hadi. Kardeşim nereye gidiyorsun? Zaten bunu seçeceğini biliyordum. Öyle boş boş bakıyor. Ne bakıyorsun oraya? Arkadaşlar bir tane beni öldürürse gideceğim. Aa, 3 nefer gelmiş. Sanki 3 neferle çok oynayacağız. 2 nefer yani. Benim takımından 2 nefer değilse 1 nefer. Bir de benim işte. Bam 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 amca. Şurada kamp yapıyoruz ve bizi bu bam amcaya neyse oluyor. Biz de oraları geziyoruz, ormanı falan işte kayboluyoruz. Öyle öyle örümcek de bizi yemeye çalışıyor. Öyle öyle bir şey arkadaşlar. Öyle öyle. Üçüncü turdayız bu arada gerçekten. İnşallah 4 ya da 5 yaparız. Çünkü benim şu an çok vaktim yok. Bugün 2 tane video attım yeniden diyeyim. Onu da bakmayı unutmayın. Squid Game 2. Hadi bir tane de oy verin, oyuna birazcık tez başlayalım. Öldü. Aa! Diye bakıyorum ben de. Hemen başlayalım. Aa, 3'ten. Şöyle bir bakalım. Şöyle her yeri araştıracağım arkadaşlar ben. Şöyle bakalım. Of, bu şimdilik lazım değil. O kimdi ya, korktum birden. Örümcek geldi diye buradan da işaret vermedi bize. Şu lazım değil. Öf, mavi anahtar. Allah geldi. Geldi, şimdi biz ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi biz, hemen kaç. Biz buradan az. Aa, bombayı ne zaman Aa, ben öyle yaptım. Diyorum ne zaman patlattınız, patlatmışlar. Ay ben bunu almadım değil mi? Aldım. Merdiven aldım. Allah, ben arkadan gideyim şöyle. Merdiveni koyayım.
Şöyle pili taktım. Bombayı alayım ben ilk önce. Şöyle bomba. Aa bakın arkadaşlar, bunu yadında saklayın. Bu burada C4'ten sonra biz onu yapacağız. Allah'ım inşallah burada. Şuradan gelmiyor. Allah orada orada orada. Allah geliyor. Allah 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 Allah. Hemen hemen hemen. Tamamdır. Yemez burada beni. Allah inşallah yemez. Yemedi. Hadi git ya hadi. Lütfen git lütfen. Biz buradan kurtulmamız lazım artık. Allah ne yapıyor? Allah ne olur gelme. Hadi hadi. Of ya yedi. Kaç kaç. Of ya ne tutuyorsun sen beni? Oyun bitti. 5. turdayız arkadaşlar. Bu 4 tur. Hayır şimdi 4 oluyor. Evet. Aa yeni adamlar girmeye başladı. Obisler nerede? Obisler de girsin. Ben onlar çok güzel oynuyorum. Şuraya 3 nefer girsin. Şuraya da. Diyorum girsinler, bunlar çıkıyor kardeşim. Yok yani. Ha girdi. Abi bir tanesi daha girdi. Füso. Şimdi yükleniyor. Yüklenme bekleniyor. Yükleniyor falan. Ben yine doğalırım. Evet. Öf ya beni seçmemiş bu. Gitmiş bu. Neydi onun ismi? Neyse. Kahve kafalıyı seçmiş. Aa tam 4. turdayız. 4 tane adam var. Şansa bak. Baba amca. Ne haber baba amca? Neler gidiyor? Bak ben marshmallow pişiyorum. Baba amca o ne? Aa, o ne ya? Neyse gideyim bir Bob amca diyor. Ben böyle hayaller kuruyorum bazen. Şimdi biraz dayandıracağım çünkü bir saattir gözüyoruz burada. Evet arkadaşlar şimdi başladık. Hadi ya karanlık oldu ekran birden. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi basıyoruz. Hadi bakalım şanslı gittik bu sefer. Her zaman şanslı olalım. Hemen bir kişi daha girdi. Hemen şuradan ben hileyi yapayım, inşallah vardır yine. Yok galiba, evet. Evet evet.
Kırmızı anahtarı buldum. Mor şey yok, evet. Evet, şimdi şuradan giriyorum. Kırmızı şöyle açıyorum. Bakalım ne çıkacak? Mavi anahtar. Hemen şuradan ben geçeyim. Şuradan mavi anahtarı açayım. Evet arkadaşlar, şimdi mavi anahtarı açıyoruz şöyle. Şöyle yeşil anahtar çıktı. Gidiyoruz, yeşil açıyoruz. Şimdilik ama o nerede onu bilmiyorum. Gerçekten onu bilmiyorum şimdilik nerede. Orada mıydı o kız? Orada mı kaçtı bakayım? Ha, burada değil. Ben de o zaman yeşili açayım şuradan. Pil lazım. Pili bilmiyorum nerede. Şimdilik ama merdiven alacağım. Şurada merdiven var mı? Var. Yok yok. Şimdi pili bulmam lazım. Pil neredeydi? Bombayı buldum. Şimdi bombayı patlatıyorum. Patladım. Şimdi şuradan. Allah geldi. Geldi arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Kaç kız. Allah, kendimi az kalsın kaçtım orada. Şimdi o benim nereye gittiğimi bilmiyorum. Merdiven şuralarda bir yerde olabilir mi? Hayır, yok. Nerede ya bu merdiven? Yeni yer uyarlamışlar. Her zaman ya oradan oluyordu ya da şuradan. Konuştum. Evet arkadaşlar, şimdi bu turda tersin artık videoyu bağlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben şuradan bir şey bulamadım. Hemen arıyorum bir saattir. Ha, şuradan bunu götüreyim. Buldum buldum. Şöyle gideyim arkadaşlar. Allah, kapıya sıkışmıştım az kalsın. Ortası oluyor ya, sıkışıyorsun. Bu oyunda da çok bug vardı ama artık yok. Aa, turuncu anahtar neredeydi? Benim beynim karıştı. Ha, şuradan ben fıs fısı alacağım. Hemen götürdüm. Hazır. Nerede o şimdi? Biraz gıdıklayalım onu. Nereye? O dondu mu orada? Evet, donmuş. Bir şey bulamıyorum ama ne aklımda değil. Tamam, pil. Pil arkadaşlar, pili bulamıyorum. Ben de diyorum neyi bulamıyorum. Şuradan alalım şunu. Şöyle yapalım. Allah. Allah. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Like like like. Bye bye.